Her dakika gözümün önünde bu kız. Nereye gitsem dibimde bitiyor. Onun karnındaki bir çıksın, ben yapacağımı biliyorum.
Kızı daha fazla üzmek için Halil İbrahim'e bir kadın daha mı ayarlayacaksın?
Ne biçim konuşuyorsun abi ya?
Zeynep sus. Esma orada öyle karşımda oturuyor. Babası çoluk çocuk diyor.
Abi sen bu aralar fazla sinirlisin, farkında mısın?
Sen ciddi misin? Söz geçiremediğin bir kardeşin var. Ondan olabilir mi?
Nergiz'le ne yaptınız?
Beni satması konusunda anlaştık.
Nasıl yani?
Senin bu sevdiğin de senden az kalır manyak değil ha.
Seni Damla'dan kurtarmış işte Halil İbrahim.
Siz bunu ne zaman konuştunuz Halil İbrahim'le?
Dedin ya manyaklıktan. Bu kararı Esma'yı sevdiğin için mi aldın? Yoksa Esma Halil İbrahim'i öptüğü için mi?
Ne kadar çirkin ve boş bir cümle Zeynep.
Kıskançlık mı yoksa saf bir sevgi mi diye soruyorum.
Sevginin içinde her şey vardır. Sanki sen de o hıyarı sevmiyormuş, kıskanmıyormuş gibi konuşuyorsun. Seninki saf sevgi mi?
Benimki saf bir sevgi. Hatta bazıları buna aptallık diyor.
Ne düpedüz aptalsın.
Sağ ol abi.
Estağfurullah. Allah'ın bildiğini kuldan mı saklayacağım?
Ben bir makyajımı tazeleyip geliyorum abi.
Zeynep, ben öleceğiz diyorum. Sen makyaj diyorsun kızım.